Yukarıdaki tepkimelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimeleri incelediğimiz zaman B maddesinin tepkimeye girdiğini ve etkilenmeden çıktığını, aynı şekilde F maddesinin girip etkilenmeden çıktığını görüyoruz. Bu durumda B ve F maddeleri tepkimeden etkilenmeden çıktığına göre bunlar enzimdir. Çünkü enzimler tepkimelerden etkilenmeden çıkarlar. A ve D maddeleri tepkimeye girdiğine göre A ve D için substrat ifadesini kullanabiliriz. Enzimlerin etki ettiği maddelere substrat denir. C, D ve G maddeleri ise bu tepkimeler sonucunda açığa çıkan ürünlerdir. Şimdi verilen yargıları değerlendirecek olursak A ve D substrattır. Evet, çünkü enzimlerle beraber tepkimeye girmiş. C, D, G üründür. Bu tepkimelerin ürünüdür. Evet. B ve F enzimdir. Çünkü tepkimeden etkilenmeden çıktı. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Peki, devam ettiğimiz zaman reaksiyonlar sonucunda ortamda ürün olarak sadece G maddesi birikir. Sadece G maddesi birikir. Şimdi ortamda sadece G maddesi birikir. Bu yanlış olur. Bu yanlış olur. Neden? Çünkü D maddesi G'ye dönüştü ama bir de ne kaldı ortamda? C maddesi kaldı. Bu ifade yanlıştır. Bundan dolayı cevabımız ne olacak? C şıkkı olmalıdır. Evet. Glikoz bazı hücrelere permeaz adı verilen bir enzim çeşidinin yardımıyla girer. Bu şekilde gerçekleşen pasif geçişe kolaylaştırılmış difüzyon denir. Evet, burada kolaylaştırılmış difüzyon güzel bir tanımını görmekteyiz. Bir enzimle bir maddenin pasif geçişinin kolaylaştırılmasına kolaylaştırılmış difüzyon deniyor. Bağırsaklarımızda glikoz bu şekilde permeaz enzimiyle taşınabilmektedir. Burada bakın G maddesi hücre dışından içeri giriyor. Girdikten sonra içeriye P taşıyıcı maddesinin yardımıyla hücrenin içerisine alınıyor. Şurada okun yönünde bir hata var. Onu düzeltiyoruz. Evet, G maddesi hücrenin içerisine bu şekilde geçiş yapıyor. Glikozun bu şekilde hücre içine alınabilmesi için aşağıdakilerin hangisi şarttır? Oksijen tüketimi şart değil. Neden? Çünkü ATP harcanmıyor. Oksijen ATP üretimi için oksijenin sonunda gerekli olan bir maddedir. Yalancı ayak oluşması gerekmiyor çünkü porlardan bu şekilde pasif geçiş yapılabiliyor. Glikozun dış ortamda yoğun olması şarttır. Çünkü biliyorsunuz hücre dışından içine doğru madde geçiyorsa, geçiş bu şekilde ise ki paragraftan bunu anlıyoruz. Bu geçişte difüzyon olduğuna göre madde yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere taşınıyor olmalıdır. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı olmalıdır. Şart olan bu.
Glikozun iç ortamda yoğun olması, bu yanlış olur, hatalı olur. Neden hatalı olacaktır? Çünkü pasif geçiş çok olduğu yerden az olduğu yere doğru oluyor. Madde, glikoz maddesi dıştan içe doğru taşındığına göre dışta yoğun, içeride ise az yoğun olmalıdır. ATP bulunması A şıkkını açıklarken de izah ettik. Pasif taşınmada ATP harcanmadığı için bu şart değildir. Cevabımız C olmalıdır. Bir bakteriyofajın hayat devrinde olaylarından hangisi bakteri sitoplazmasında gerçekleşir? Burada bakteriyofajın tanımını iyi bilmemiz gerekir. Bakteriyofaj, bakteri türlerinde parazit yaşayan bakterilerde parazit olarak yaşayan virüslerdir. Parazit yaşayan virüs türlerine evet, bakteriyofaj ismi verilir. Fajın hayat devri şöyledir. Faj pasif yollarla bir şekilde bakterinin hücre çeperine tutunur. Kuyruk bölgesindeki enzimlerle çeperi ve zarı deler. Fajın DNA'sı, içindeki DNA'sı bu delikten geçerek bakteri sitoplazmasına girer ve daha sonrasında bakterinin yönetimini ele geçirir. Bakteri DNA'sını kullanılmaz hale getirir ve onun yerini alır. Daha sonra bakteri sitoplazmasında bakterinin kendi kaynakları kullanılarak, ribozomunun kullanarak protein, yine ürettiği ATP'ler kullanılarak protein ve faj DNA'ların üretimi gerçekleşir. Daha sonra bunlar birleşir ve aktif virüsler, fajlar, yeni oluşan fajlar bakteriyi parçalar, dış ortama çıkar, yeni bir bakteriye tutunana kadar dış ortamda kristalleşir. Hikaye genel olarak böyle gerçekleşiyor. Şimdi bu anlattıklarımızdan hangileri öncüllerde değerlendirirsek bakterinin sitoplazmasında gerçekleşir? Faj DNA'sı nerede çoğalır? Elbette sitoplazmada. Çünkü bu iş için ATP lazım, bazı ham maddeler lazım. Fajın bulabileceği, bu maddeleri bulabileceği yer bakterinin sitoplazmasıdır. Sindirim enzimlerinin üretimi, bu sindirim enzimleri bakteriyofajın kuyruk kısmında bulunur. Bunlar fajın üretimi sırasında bakteri sitoplazmasında üretilen enzimlerdir. Faj bakteriyi terk ederken kuyruk kısmındaki bu enzimleri de beraberinde götürecektir. Faj dış ortamda kristalleşir. Bakteri sitoplazmasında canlı gibi davranır, ürer ancak dış ortamda moleküler yapısını korur. Yıllarca uzun bir süre kristal şekilde kalabilir. Dolayısıyla bu olay bakterinin dışında gerçekleşiyor. Fajın kapsitinin üretimi, kapsit protein yapıdadır. Protein sentezi bakteri sitoplazmasında gerçekleştiği için bunu da bu kapsam içerisine almamız gerekiyor. Cevabımız 1, 2, 4 olmalı. Bunları bir arada taşıyan şık D şıkkıdır.
Bu soruda bir grafik verilmiş ve bu grafikte bir hücrenin işte değişik olaylar süresince kromozom sayısının değişimi gösteriliyor. Grafikte gösterilen kromozom sayısının değişimine neden olan durumlar mayoz, mitoz ve döllenme olaylarından hangisi olabilir? Şimdi değerlendirelim. Birinci olay. Birinci olayda kromozom sayısı değişmemiş. O zaman birinci olay ne olabilir? Kromozom sayısı değişmeyen bu üç olay içerisinde kromozom sayısı değişmeyen sadece mitozdur. Mitozda kromozom sayısı değişmez. Döllenmeyle iki katına çıkar. Mayozda yarıya iner. Dolayısıyla birin karşılığı B olmalıdır. 2 de yarıya inmiş. Kromozom sayısının yarıya inmesinin nedeni mayoz bölümü olabilir. Onun için 2'nin karşılığı A olmalıdır. 3'e baktığımız zaman tekrar iki katına çıkmış. Ne zaman kromozom sayısı iki katına çıkabilir? Döllenme olursa, yani sperm ve yumurtanın kromozomları bir araya gelirse yeniden hücre diploid olur. O zaman 3'e C dememiz gerekiyor. 4'te kromozom sayısı yine değişmediğine göre 4 ne olmalıdır? 4'teki durum yine mitoz olması lazım. Mitozda kromozom sayısı değişmiyordu. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? B diyeceğiz. Peki bunları bir arada taşıyan şık hangisi? Bunları bir arada taşıyan şık bakın C şıkkı. 1 Bursa, 2 Adana, 3 Ceyhan, 4 Bursa. Y'ye bağlı kalıtımla ilgili verilen özelliklerden hangileri doğrudur? Y'ye bağlı kalıtım biliyorsunuz. Şu şekilde daha önce bahsetmiştik başka bir soruda. Y kromozomunun şu X ise şu Y ise homolog olmayan parçası üzerindeki genlerle taşınır. Bu durumda sadece Y kromozomunda bu gen bulunabilir. Yani bu durumda yine insanı düşünecek olursak bu özellik babadan oğula taşınır. Y kromozomu üzerinde aktarılan bir özelliktir. Peki bu özellik taşıyıcı olabilir mi bireyler? Kesinlikle, çünkü erkek bireyde bir tane Y kromozomu olacağına göre bunun üzerinde gen vardır veya yoktur. Yani baskın ve çekinik genin bir arada bulunması durumu söz konusu olamaz. Bireyler taşıyıcı olamaz. Bu ifade doğrudur. Fenotipteki özellik tek alelle ortaya çıkar. Evet, Y kromozomu üzerindeki tek alel ile bu özellik ortaya çıkmaktadır. Bu özellik dişilerde görülmez. Doğru, çünkü dişilerde Y kromozomu yoktur. Bundan dolayı cevabımız E şıkkıdır. Aşağıdaki grafikte bir ekosistemdeki 4 trofik düzeyin biyokütleleri gösterilmiştir. Besleme basamaklarına trofik düzey diyoruz.
Şimdi şu şekilde düşünürsek biyokütlesi en fazla olan en tabanda, yukarı doğru çıktıkça biyokütle azalacak. Biyokütlesi en fazla olan C olduğuna göre üreticidir. A birinci tüketici ya da otçul diyebiliriz. B etçil otçul olabilir. Pardon, D etçil otçul olabilir. Üçüncü sırada biyokütleye sahip. Biyokütlesi en az olan zirvededir, etçildir diyebiliriz. Madde ve enerji akışı tabandan yukarı doğru gerçekleşir. Dolayısıyla bu sıralama C, A, D, B şeklinde olmalıdır. O zaman cevabımız nedir? Bakalım C, A, D, B. B şıkkında bu durumu görüyoruz. Cevabımız bu durumda B şıkkıdır.